Burası da Atakum, Yenimahalle, Atakent toplu TOKİ konutlarının olduğu yer. Evet, burası 35-21. sokakmış. Gördüğünüz gibi karşıda da TOKİ'nin konutları var. Evet, buradan karşı taraf görünmekte. Denizi görebiliyoruz. Şu karşı tarafların tamamını, hepsini yürüdüm. Evet, burası da güzelmiş. Sessiz, sakin durulabilir yer. Ne güzel ağaçlandırmışlar. Çevre düzenini güzel yapmışlar. Yürüyüş yerleri var. Dolmuşlar sürekli gelmekte. Dolmuş durakları mevcut. Yakın civarda marketler vesaire bulunmakta. Sessizlik bakımından iyi bir yer. En yukarıda temiz, havadar bir yer. Denizi görebiliyorsunuz. Evin bahçesine oturup vakit geçirebilmek de güzel. En azından yürüyüş yaparak buraları keşfetmiş oluyorum. Burayı hiç bilmiyordum. Geçen de gelmiştim, anımsadım ama o arka yola kadar gelmiştim. Burayı da görmüş oldum. Daha net bir şekilde hafızamda yer etti en azından. Burası da yine TOKİ caminin olduğu yer. Eskiden bakın gördüğünüz gibi toplu taşıtlar da sürekli geliyorlar. Eskiden işte hazine boş arazilere kişiler sahip çıkarmış, çevirirmiş. Sonradan orayı devletten az miktarda alırmış. Şimdi yine bazen var ama artık millet gözü uyandı. Devlet de uyandı, millet de uyandı. Bakın gördüğünüz gibi buralarda bahçeler, erik ağaçları bayağı bir büyümüş.
Çevirmişler burayı. Tavuk yetiştiriyorlar vesaire. Evet, buraya da kendi erzaklarını koymuşlar. Karşı taraf iş makineleri vesairenin olduğu yer. Zannedersem belediyeye ait bir binadır. Tam bir net bir fikrim yok. Oralarda da yürüdüm ama neresi olduğunu tam bilemiyorum. Evet. Buralar Toki konutlarının <clears throat> olduğu civar. Bakın yine burada villalar var. Hemen yapılmış güzel villalar var. Bazı yerlerden önü kapanmayacak şekilde tam deniz görüyor. Tabii onun da fiyatı biraz daha pahalıdır. Müteahhitler de o yönde artık kendilerini geliştirmiş durumdalar. Şu yolu bilmiyorum orasının neresi olduğunu. Fakat arka taraftan giden TOKİ'nin civarını dolaşan yerdir. Oraya da başka bir zamanda gün ayırıp vaktim olduğunda buraya geldiğimde yürüyüş yapabilirim ve görüntü alabilirim. En azından neresi olduğunu bilmek açısından. Evet, burası da Atapark Kur Yapı'nın evleriymiş. Gördüğünüz gibi. Eczane. İyi, burada eczanenin olması da güzel. Hemen yakın civarda eczane bulunuyor. Evet, burası da yine bir eğitim kurumu, okul. Burası o villaların olduğu yere gidiyor. Oraya yürümeye gerek yok. Güzel. Orası okulun bulunduğu kısım. Evet, buralarda TOKİ Camisi, TOKİ blokları. Evet, otobüs demin geçti, oradan geldi. O istikametten gidiyor. Benim tabii ki istikametim buralar olduğu için bu taraflardan yürüyerek gitmek istiyorum. Bakalım nerelere kadar gidebilirim.
Evet. Bu karşıdaki müstakil evlerin olduğu yerlerde <clears throat> yürümüştüm. Burası da yine karşıdan gelen yer, villaların olduğu yer. Bakın, Adı Belli Eczanesi'ymiş. Toki konutlarının olduğu yer. İmam Okulu. Evet, bu civarlarda Kamalı Köyü'nün olduğu yerler. Bakın, bir köy kent haline getirilmiş. Zamanla buralar hep köymüş. İnsanlar çoğaldıkça yerleşim yerleri imara açılıp büyük binalar, yerleşim yerleri yapılmış durumda. Hala da inşaatlar devam ediyor. Evet, şu taraf nereye gidiyor oraya bir bakayım diyecektim. Evet, orası okulun giriş cephesi ama evet, orada güvenlik var, bina, site var. Diğer tarafa geçiş olmadığı için oraya gitmeyeceğim. Burası da zaten çıkmaz sokak gibi bir yer. Yine bu taraftan <clears throat> yürüyerek çekim yapmaya ve keşfetmeye çalışıyorum. Bakın buralarda satılık evler var. Tabi Allah'a büyük konuşmayayım. Bana bedava verseler buralarda durmak istemem. Tamam. Ulaşım araçları geliyor. Sessizlik bakımından iyi. Deniz manzaralı ama hani bana buralar daha ıssız gibi geliyor. Ben hareketli yerleri daha çok seviyorum.
Bakın buradan tabii ki deniz manzarası şahane. Güzel bir görüntü var. Buralarda yine <clears throat> site. 35 15. sokak. Görüldüğü gibi. Tabii ki burası da Toki'ye giden ana yola çıkan kısım. Evet, orası. Yine karşı taraf sanayinin olduğu yer. Oralar yerleşim yeri. Gördüğünüz gibi habire bloklar yapılmış. <clears throat> Evet. Burası da Deniz Yıldızı evlerinin olduğu yer. Kişiler çoğunlukta yerleşim yerinde ikamet ettiği zaman da alternatifler de çoğalmış oluyor. Tesisler yapılıyor. Spor tesisleri, parklar, çocuk oynama alanları, dinlenme alanları, yürüyüş yerleri. Tabii o civara marketler, hastaneler, okullar, spor salonları açılıyor. Burası da daha canlılık ve hareketli hale gelmesini sağlıyor. Bakın orada da boş araziyi çevirmişler. Tavuk vesaire <clears throat> yetiştiriyorlar.
Yine buralarda da siteler bulunmakta. Evet. Şöyle yavaş yavaş etraftan görüntü alıyorum. Her taraf site. Taş yığını, bina yığını olmuş. Yapacak bir şey yok. İnsanoğlu her şeye alışıyor. Bazı yerlerde kamera çekimini durdurdum. Ama yine çekim yapıyorum. Şu anda da yine 14-15 dakikalık hemen hemen de yürüyüş yapmışımdır. Evet, burası da bir konutlar ama ne konutlar olduğunu okuyamadım. Birazdan onu da okurum. Bakın yine orası da hemen 32-99. Sokağın karşı tarafındaki BİM'in olduğu istikamet. Yine buralarda boş araziler çok var. <clears throat> Evet, seyir konutlarıymış. Bakalım bu civar, bu yol bizi nereye götürecek? Yine karşı taraflar yürüyüş yaptığım yerler. Evet, burası da bayağı büyük konutlar. Yeni yapılmış. Hemen hemen de <clears throat> yeni konutlar sayılır. Güvenlikçisi, bekçisi bulunuyor. İşte hala inşaat yapılıyor gördüğünüz gibi. Bu son Bolu'daki yangından sonra inşaata ruhsat alabilmek için dışarıda yangın merdiveni yapılıyor. Bolu'daki yangından sonra her gördüğüm binada ben de dışarıda yangın merdiveni var mı diye bakıyorum. Bir alışkanlık haline gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi burası az önce Fen Lisesi'nin, fen okullarının olduğu yer. Evet, orası karşı taraf. Gaffar Okan Caddesi'nin diğer tarafı.
Buralar hafızamda yer etmişti. Çok net bir şekilde gelip gezememiştim. O yüzden gelip gezmek isterim. En azından daha hafızamda netleşsin. Nerede ne var net bir şekilde bileyim diye. Evet, gördüğünüz gibi deniz ve şehir manzarası üstten tamamen görünmekte. Yine boş araziler, yerleşim yerleri. Evet, yine orada bahçesini yapmışlar, çiçeğini dikmişler, su bidonu koymuşlar, masa, oturup dinlenip vakit geçiriyorlar demek ki. Evet, tavuklar var. Orası da yine Migros'a giden yol ve ana yolun olduğu kısım. Buralardan şöyle yavaş görüntü alayım bakın. Burası böyle. Evet. Kamalı civarı. Atakum, Yenimahalle, Atakent, Kamalı civarı 35 11. sokak, 35 08. sokak, sokak sokak numaralandırılmış kısımlar. Tabii burası daha serin ve daha havadar. Evet, benim hemen dikkatimi çeken en güzel şeylerden bir tanesi karşı tarafta gelincikler dolu. O da benim çok dikkatimi çekiyor ve çok seviyorum. <clears throat> Bu arada yürümekten yoruldum. Konuşurken zorluk çekiyorum. Evet, orası da İpek İnşaat'ınmış. Gördüğünüz gibi seyir konakları. Atatepe sitesiymiş. Evet, duymuştum ama bilmiyordum. Atatepe sitesinde görmüş oldum.
Ya alternatif çok. Bütçeye göre ev de var. Her bütçeye göre istediğiniz evi bulabilirsiniz. Evet, şu eflatun ve mavinin tonları da çok güzel. Rabbim neler yaratıyor. Evet, gördüğünüz gibi arılar da çiçeklerden bal alıyorlar. Buralar Kamalı. Şu yoldan bir gidip en azından yolumu bulmak açısından geleyim. Evet. O istikamet ara yola gelmişti. Az önce aşağıdan gördüm. Gelincikler gerçekten çok güzel bir görüntü. Onların da görüntüsünü almak istedim. Evet, bakın. Kamalı'nın olduğu civar.
Evet. Burada da yeni inşaatlar var. 2+1'ler. Artık evleri küçülttüler gerçekten. İyi de oldu aslında. Küçük evler daha iyi. Bakın gelincik tarlaları yine çekim yapmadan geçemedim. Bu güzellikler. Çok güzel bir görüntü elde ettiriyor. Evet. Kırmızı, siyah, yeşil, açık yeşil tonlar doğanın canlı, Rabbimin bize sunmuş olduğu nimetler. Evet, burası da yine 3299. sokak, Saklıkent sitesiymiş.